Ferhâd Fânî. Yani yirmi birinci yüzyılda klasik üslupta hakikaten çok güzel, çok tatlı eserler veren e, bir şair arkadaşımız. Oldukça etkilendim şiirlerinden, verdiği örneklerden. Size şimdi ondan bir örnek sunacağım. Fakat şairimiz neler söylüyor, nasıl söylüyor? Ee, yazdığı müstakil gazeller, şiirler efendim bir tarafa, edebiyatımızda bir gelenek vardır. Tahmis yapmak derler. Belki daha önce söz etmişimdir. Yani daha önce yazılan bir şi- şiiri, daha önce bir şairin ortaya koyduğu diyelim bir gazeli. Mesela yedi beyit bir gazel, ikişer mısra, yedi beyit, yedi tane iki mısra gazeli ele alır tahmis yapacak olan şairimiz her beyte üçer mısra ekleyerek, aynı vezini aynı kafiye ile üçer mısra ekleyerek beşler. O yüzden tahmis, yani beşleme, tahmis beşleme demek. Her beyt beşli kıtalar haline gelir. Tabii ki bu son derece iddialı ve zor bir iştir. Ustanın şiirini ele alıyorsunuz, onun üzerine eklemeler yapacaksınız. Tabii ki kolay olmayacaktır. Cesaret ister. İşte bizim ustamız bunu yapmaya cesaret etmiş, güzel örnekler vermiş ve ben onlardan size bir tek örnek sunmak istiyorum. Yani bir tek örnek sunmak istiyorum demem şundan, çok çünkü yani hepsinden bir programda bahsetmek cidden mesele, yani olacak iş değil. O yüzden ben şimdi sadece Fuzuli'nin meşhur gazeline yaptığı bir e, tahmisi. Şimdi burada da düzeltme yapmam lazım. Tahmis değil aslında bu, tesdis. Yani beşlemekle yetinmeyip altılamış. Yaptığı iş bu. Altılamış yani. Şimdi Fuzuli'nin en meşhur gazeli dediğimde muhtemelen konuyla biraz ilgili olanlar, şöyle yaşı da belli ellinin falan üstündeyse, beni candan usandırdı cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı? Diye başlayan gazeli hatırlayacaklardır. Çünkü eğer yaş ellinin elli beşin üstündeyse lise yıllarında edebiyat dersinde bu gazeli görmüştür mutlaka. Yani kim olursa olsun Türkiye'de böyle bir gerçekliğimiz var. O yüzden bu gazel çok tanınır. Fuzuli'nin o kadar gazeli içinde en çok tanınandır. Okuyacağız. Yani şimdi ben size yedi beyit okuyacağım. on dört mısra demektir. Sonra her beyte dörder mısra ekleyerek Ferhâd Fânî neler söyledi? Altılama altı kere yedi kırk iki tabii. O şiir uzun bir şiir oluyor böylece. Bakmaya çalışacağız. Zamanımızın müsaadesi nispetinde. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı?
Kamu bimarına canan, devayı derd eder ihsan, niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı? Gamım pinhan tutardım ben, dediler yâre kıl ruşen, desem ol bir vefa bilmem, inanır mı, inanmaz mı? Şebi hicran yanar canım, döker kan çeşmi giryanım, uyadır halkı efkanım, kara bahtım uyanmaz mı? Gülü ruhsarına karşı gözümden kanlı akarsu, Habibin faslı güldür bu, akarsular bulanmaz mı? Değildim ben sana nail, sen ettin aklımı zail. Bana tan eyleyen gafil, seni görgeç utanmaz mı? Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır. Sorun kim bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı? Evet, Fuzuli'nin meşhur gazeli budur. Şimdi örnek olarak ilk beyti ele alalım ve bu beyte yaptığı teslisi, eklediği dört mısrayı, cem'an altı mısrayı okumaya, anlamaya çalışalım. Evvela ne dedi Fuzuli? Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı? Ben sevgilinin, yarın bana ettiği eziyetten usandım. Canımdan bezdim, o cefadan usanmıyor mu? Hiç çekinmiyor mu yani? Benim ahımdan gökler yandı, muradımın mumu yanmadı. Gökleri yakan ahım benim küçücük mumumu yakmadı, yakamadı. Yani son derece işte lirik derler ya, böyle efendim hisli, aşığın ızdırabını hatırlatan, tattıran muhteşem, ustaca bir beyt. Buna şimdi ne eklersiniz? Buyurun, Ferhâd Fani'ye kulak veriyoruz. Gönül babında cananım, benim çarem bulunmaz mı? Tedavi yok mu sultanım, acep yarem onulmaz mı? Bu canım kandı dünyadan, gamu hicrane kanmaz mı? Ve madem andığım dilber, beni bir lahza anmaz mı? Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı? Eh, yani bu kadar olur. Geçiyorum ikinci beyte. Neydi hatırlayalım? Kamu bimarına canan devayu derde der ihsan için kılmaz bana derman beni bimar sanmaz mı? Herkesin derdine derman oluyordu o sevgili. Sadece bana derman etmiyor, yoksa hastası olduğumu mu bilmiyor? Beni bilmezden mi geliyor? Tanımazdan, anlamazdan mı geliyor? Buna istina, buna tecahül, tegafül denir. Bilir ama bilmezden gelir.
Yani bilerek ve isteyerek acı çektirir. Onun da çeşitli izahları vardır. Yani aşk yanmaktır çünkü. Hani odun yanıp kül oluyor, adam yanıp kul oluyor ya. Aşk insanı yetiştiren, aşkın ızdırabı insanı tatlandıran, efendim güzelleştiren bir süreçtir. Çünkü insan soğan gibidir. Çiğ iken acı, ateş görünce tatlı. İşte aşk ateşi insanı tatlandırıyor. Erişen haruhasa ateş aşkı siper et diyor ya. Tekrar söyleyeyim Şeyh Galip'ten. Erişen haruhasa ateşi aşkı siper et. Yani üzerine çerçöp bulaşacak. Dünya denilen yerde çeşitli çirkinlikler, tatsızlıklar var. Buna, buna, sana ulaşan bu çerçöpe karşı, kirpasa karşı aşk ateşini siper olarak kullan. Aşk ateşiyle temizle, yak o kiripası diyor. Yani çaresinin bu olduğunu Fuzuli'nin bir başka beytinde de yanan aşk ateşine ateşi duzahtan emindir. Ne kim bir kez yanar yandırmak anı gayrı mümkündür der. Aşk ateşine yanan cehennemde yanmaz çünkü yanan bir daha yanmaz der. İşte o üslup dairesinde kamu bimarına canan devayı derd eder ihsan, niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı? Her hastaya derman oluyor da bana olmuyor, beni hastası mı saymıyor yoksa manasında. Şimdi bu beyte bakın nasıl geldi. Testis Ferhâd Fani'den. Medet şahım necat ister garibi bülbülün alam. Tükendi sabrı takatim, günüm viran, gecem viran. Duvardır şeş cihet dünya, zemini asuman zindan. Senin dergahına her kim varır dahi bulur derman. Kamu bimarına canan, devayı derd eder ihsan. Niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı? Hiç dışına çıkmadan, yani üslubu değiştirmeden, efendim sanat kalitesi, şiir kalitesi açısından hiç de aşağıda kalmadan, Fuzuli ile söz yarıştırmasına doğrusu e, hürmet gerekiyor. Ceketimi ilikliyorum şahsen. <laughs> Yani hakikaten Allah nazardan saklasın. Cenab-ı Hak hayırlı uzun ömür versin, sıhhat afiyet versin. Yazmaya devam etsin bu kardeşimiz derim. Bütün yazdıklarının da şöyle derli toplu bir kitap haline gelmesi için bakalım ne yapabileceğiz ama bu işi bu işi dert ettim yani.
Üçüncü beyte geçiyorum. Gamım pinhan tutardım ben, dediler yâre kıl ruşen. Desem ol bir vefa bilmem, inanır mı inanmaz mı? Fuzuli diyor ki ben gamımı gizli tutuyordum, kimseye bir şey demiyordum ama dostlarım bana dediler ki git ya yâre aç yani. Yani derdini aç, açıkça söyle. Desem acaba o vefasız inanır mı inanmaz mı diyerek yine aşığın maşuk karşısındaki çaresizliğini nazara veriyor. Bakın bu beyte Ferhâd Fânî neler ekledi. Dili naşadımız yarın belasından beri dilşen, gülün harından olmuştur bu haristan dahi gülşen. Onun didarı nurundan leyali zemheri nurşen, bihamdillah cefasından hayatım şen, mematım şen. Gamım pinhan tutardım ben dediler yâre kıl ruşen, desem ol bir vefa bilmem inanır mı inanmaz mı? Pes yani, pes yani. Bizim mutsuz zavallı gönlümüz e, o yarın belasından dolayı neşelidir. Yani bizim o beladan, dertten şikayetimiz yok Allah'a şükür. O dert bizi adam eder yani. O dert dermandan üstündür. Gülün dikeninden olmadı mı zaten bu e, dikenlik gülşene döndü. Yani gülü seven dikenine katlanır demenin gayet ustaca, şairce bir söyleniş biçimi. Onun didarı nurundan leyali zemheri nurşen, onun diyor e, güzel yüzünün verdiği ışıltı, parıltı, pertev, aydınlatma bize yetiyor diyor. Yani zemherimiz bahara dönüyor bizim, kara kışımız bahara dönüyor. Bihamdillah cefasından hayatım şen, mematım şen. Onun cefasından şikayet etmek şöyle dursun. Benim hayatım da ölümüm de şendir diyor onun cefa cefasından. Ben şükürle, nimetle karşılıyorum. Şikayet eden kim ki? Gamım pinhan tutardım ben dediler yâre kıl ruşen, desem o bir vefa bilmem inanır mı inanmaz mı? Bir de bana dostlarım derdini söyle diyorlar. Ne derdi yahu, bu dertten şikayet eden mi var ki söyleyeyim diyerek gayet klasik üsluba birebir uygun, efendim aşkın bizdeki anlaşılma biçimine tamı tamına uygun, hakikaten aferin şair diyeceğimiz, yaşımdan dolayı diyebiliyorum onu da yani ustalık büyük, benim aferin demem biçimsiz düşer belki ama yani işte arada büyük yaş farkı var. Yüzüne de böyle söyledim Mekke-i Mükerreme'de aferin şair dedim. <laughs> Efendim hakikaten aferin şaire. Şimdi sonraki beyt. Şebi hicran yanar canım, döker kan çeşmi giryanım. Uyanır halkı efkanım, kara bahtım uyanmaz mı? Ayrılık gecesinde kan ağlıyor gözyaşlarım, gözlerimden kan geliyor, çeşmi giryanım kan döker.
Ve benim figanlarım halkı uyadır, millet rahatsız oldu, uyuyamaz oldu benim efkanımdan, figanımdan, bu, bu sesimden, çığlığımdan. Kara bahtım uyanmadı diyor. Bir bahtım uyanmadı. Herkes uyandı, bahtım uyanmadı. Hani ilk beytte felekler yandı da muradım yanmadı dediği gibi, yani muradımın mumu yanmadı dediği gibi, burada da aynı manada şebi hicran yanar canım, döker kan çeşme giryanım, uyadır halkı efkanım, kara bahtım uyanmaz mı dedi. Evet. Ferhâd Fânî ne dedi? Bunun üzerine. Cihanın cümle köşkünden behadır köhne zindanım. Cem-i tiryakı dünyadan şifadır derdu hicranım. Beka devrinde gılmanım, fena şehrinde sultanım. Hekim-i Lokman'ın dahi elinden dürri dermanım. Şebi hicran yanar canım, döker kan çeşme giryanım. Oyadır halkı efganım, kara bahtım uyanmaz mı? Dünyanın saraylarından, köşklerinden, hani o beş yıldızlı, yedi yıldızlı bilmem ne varsa, hepsinden çok daha kıymetlidir benim köhne zindanım. Benim hayat tarzım, yani yerdeki, yerle bir olan zindanım var ya, şu hani girenin ürpereceği, dışarıdan bakanın ürpereceği, saraylara değişmem. Dünyanın bütün cemi tiryakı dünyadan şifadır derdi hicranım. Bendeki dert ise dünyanın en pahalı ilacından daha değerlidir. İlaçtan üstün, şifadan üstün bir derttir bu. Beka devrinde gılmanım, fena şehrinde sultanım. Yani dünyada da ahirette de benim için şereftir yaşadığım ızdırap. E yani bu görünüş itibariyle dertli gibiyim ben ama yani öyle bir şey ki bu, yani e, aşkın ızdırabıdır şeref verici olan, lezzet olan, efendim imrenilecek olan, efendim hani Bağdatlı Ruhi merhum bir beytinde demişti, efendim e, sen diyor yâre kavuştum, onu koynuma aldım diye övünüyorsun ya ey rakip diyor. Boşuna övünme, elemi bendedir diyor. Yarın elemi bendedir ve aşk elemden ibarettir. Seninki diyor sureta, gösteriş, geçici bir mutluluk diyor. Yani sen sarhoşsun, aklın başında değil. Hakiki e, aşkın lezzeti onu kalbinde yaşatmaktır. Onunla hemhal olmaktır, fani olmaktır ki ben buna kavuşmuşum. Efendim, künci mihnette rakiba bizi tenha sanma, yar eğer sende yatırsa elemi bende yatır dediği gibi yani. Geliyorum sonraki beyte şimdi. Gülü ruhsarına karşı gözümden kanlı akarsu, Habibim faslı güldür bu, akarsular bulanmaz mı? Senin gül yanağına, gül yüzüne karşı gelince gözümden sular akar, kanlı yaşlar döker ağlarım, bulanık akar gözyaşlarım. E tabi bahar mevsimidir bu, akarsular elbette bulanır diyor. Hani böyle bulanık bulanık akar ya, nehirler, ırmaklar bahar mevsiminde böyle. E, buna bir benzetme yaparak şaşacak bir şey yok diyor. Karşında elbette ağlayacağım, baharımsın çünkü diyor falan. Şimdi buna gelen dört mısra ile Ferhâd Fânî diyor ki, velev bir katre-i giryan düşer ummanı yakar su. Velev bir katre-i giryan düşer sahrada çıkar su. Efendim öyle deryadır cemalin seyre bakar su. Derunundan sedef mercan döküp gerdana takar su. Gülü ruhsarına karşı gözümden kanlı akar su. Habibin faslı güldür bu akarsular bulanmaz mı? Bir damla imama diyor ummanı yakar, denizi yakar. Gözyaşımın bir damlası diyor sahrada zemzem gibi su çıkar adeta. Öyle bir denizdir ki bu diyor cemalin seyrine bakar diyor, seni seyreder diyor. Yani senin seyrinle, seni görmekle doldum taştım. Diyor içinden sedefler, mercanlar döküp gerdana takar, süs olur inciler, mercanlar. Yani bir Acem Kızı diye bir türkü vardı hani e, gözünü kapattıkça mercanlar döker parayı pulu neylesin aşığın der ya hani, onun gibi bir şey yani. Yani aşık zengindir. Yunus Emre'nin bir beytinde öyle dememiş miydi? Yani ballar balını buldum kovanım yağma olsun. Yani aşk gelecek cümle eksikler biter. Aşkın olduğu yerde artık bir şeyin noksanlığından söz etmek edebe aykırı düşer. Yani sen aşıksan neyin eksik ki? Sen aşıksan neyin noksan? Neden şikayet edeceksin artık? Eğer varsa bir şikayetin, bu senin noksanın demektir. Sen noksansın demektir. Ey dergam halkı cihanındır. Koyma kadehi elden, söz piri muganındır. Yani sevgili mükemmel olduğuna göre, Azra'da bir kusur olmayacağına göre, yani senin vamıklığında mı bir arıza var? Sen mi hakikatli değilsin? Sende ne arıza var? İşte insanın kendini sorgulaması bu seviyede ancak aşkın sayesinde ve ikliminde olabilir. Sonraki beyt ne diyor? Değildim ben sana mail, sen ettin aklımı zail, bana tan eyleyen gafil, seni görgeç utanmaz mı? Ben sana meyilli değildim. Yani sen benim aklımı başımdan aldın. Efendim, beni deli ettin, kendine aşık ettin. Beni şimdi kınayanlar var. Vah vah aşık olmuş, bak aklını kaybetti zavallı filan diyorlar ya. Seni görseler utanmayacaklar mı? Bana tan eyleyen gafil seni görgeç utanmaz mı? Diyor. Burada üstü örtülü olarak anlatılan hikaye Hazreti Yusuf kıssasıdır. Yusuf aleyhisselam kuyuya atılıp kuyudan çıkarılınca çıkaranlar tarafından köle edinilip pazara çıkarıldığında güzeller güzeli Hazreti Yusuf'u satın almak için çarşıya koşan ahaliden kimseye değil de Züleyha'ya nasip olmuştu. Züleyha aldı. Hazreti Yusuf'u köle olarak, Kraliçe Züleyha köleyi satın aldı. Ama aşık oldu. Aşık olması dedikodu sebebi oldu ve onu kınadılar.
Kınadılar, vah vah dediler, koskoca kraliçe satın aldığı köleye aşık olmuş falan dediler. Efendim kınadılar. Hikaye malumunuzdur ki Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bir kıssadır. Kıssaların en güzeli ayetle sabit. Ahsenül kasas bu mesele Yusuf Aleyhisselam kıssası. Ee, yeri gelmişken e, şunu söylememe müsaade edin. Bu kıssayı bilmeyen klasik şiirimizden zevk alamaz. Çünkü anlayamaz. Yusuf Aleyhisselam kıssasını bilmek e, elzemdir yani. E, kıssaların en güzeli. Orada öğreniriz sevmeyi, sevilmeyi, aşkın ne olduğunu en iyi oradan öğreniriz. Ve ben de bu kıssayı web sayfama efendim e, P D F formatında koymuş bulunuyorum. Eğer zahmet eder sayfama girer, hayati inanç nokta com sayfama girer de tavsiye ettiğimiz kitaplar faslını açarsanız orada Yusuf Aleyhisselam kıssasını göreceksiniz. E, yirmi sayfa kadar bir metindir. Okunmasını hararetle tavsiye ederim. Çünkü bu bilinmeden klasik şiirimizi kavramak, anlamak zor olacaktır. Mesela Ziya Paşa'nın şu beyti dahi o cümledendir. Sayısız örnek var ama aklıma gelen birini söylüyorum yani. Ziya Paşa beytinde efendim, nevcivan sevmekte ben piranı tayyip eylemem, hüsn olur kim seyrederken ihtiyar elden gider diyor. Yani ihtiyarın genci sevmesinden dolayı sakın kınama diyor. Başına gelirse görürsün diyor, insanda akıl irade kalmaz, kendini kaybeder. Nitekim kınayan kadınlar e, Züleyha'nın hazırladığı bir mizansende Yusuf Aleyhisselam'ı aniden gördüler de ellerindeki meyveyi keseceğim derken keskin bıçaklarla ellerini kestiler. Elleri kanadı, her taraf kan oldu ama acı bile duymadılar, acısız oldu. Sonra Yusuf Aleyhisselam çekilince birbirlerine hayretle baktılar. Elimizi kestiğimiz halde acı duymadık dediler ve Züleyha'yı kınamaktan utandılar. İşte bu hadiseye işaretle Fuzuli, değildim ben sana mail, sen ettin aklımı zail, bana tan eyleyen gafil, seni görgeç utanmaz mı dedi. Buna neler ekledi bakalım. Şairimiz Ferhâd Fânî. Kelamın tavsifi yarin beyanın etmeden cahil. Bu nakıs fehmilen zira ne mümkün tavsifi kamil. O nurun perdesi nazmım serabil üste serabil. Şu ayı şem'i canana ne göz kabil ne söz kabil. Değildim ben sana mail, sen ettin aklımı zail. Bana tan eyleyen gafil, seni görgeç utanmaz mı? <laughs> Benim sözlerim güzeli nasıl anlatsın? Benim dar, dar, zar, zavallı anlayışım, kıt aklım nasıl ifade etsin o güzelliği, o kemali? O nurun perdesi olan nazmım yani beni e, karanlıkta bıraktı, ben acizim, kemküm ediyorum diyor. Yani nasıl söyleyebileyim? E, o sevgilinin diyor şuayısını, yani o güzelliğe e, ne söz yeter ne göz yeter diyor. Yani görmeye de dayanılmaz, anlatmaya da takat yetmez, değildim ben sana mail diyerek Fuzuli devam ediyor. Geldik son beyte.
Son beytinde Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır, sorun kim bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı? Fuzuli çılgın olmuş, efendim halka rezil olmuş, insanların alay konusu olmuş. Sorun bakalım bu nasıl bir sevdadır, usanmaz mı Fuzuli'ye? Bir sorun diyor yani Fuzuli kendisine sorulmasını işaret ediyor. Tecahül-i arif yaparak, hani bilmezden gelerek, işte belki de en meşhur beyti budur. Ya ilk beyttir, beni candan usandırdı diye başlayan ya da son beyttir. Yani insanların kolay hatırlayacakları Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır, sorun kim bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı? Buna yapılan teslisi okuyorum şimdi Ferhâd Fânî tarafından. Hazandır ömrü mahzunum, seraser şebi yeldadır. Ne kârım varsa dünyadan, bu sevdayı süveydadır. Benim Leyla'nın aşkından muradım aşkı Mevla'dır. Bu fani her ne der hafız, cemi esma-i hüsnadır. Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır. Sorun kim bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı? Eklediğim ısralarda Ferhâd Fânî ustamız diyor ki, ömrüm sonbahardır, hazandır ömrü mahzunum. Seraser şebi yeldadır ve karanlık gece gibidir. Yani en uzun gece var ya yirmi bir Aralık şebi yelda. Ha, işte bütün ömrüm sonbahar ve karanlık gece gibidir. Ne kârım varsa dünyadan bu sevdayı süveydadır. Bu aşktan başka bu dünyada hiçbir kazancım olmadı. Benim Leyla'nın aşkından muradım aşkı Mevla'dır. Leyla aşkından bahsediyorsam da Allah aşkıdır zımden anlattığım. Muradım aşkı Mevla'dır. Bu fani her ne der hafız cemi esma-i hüsnadır. Yani ben ne söylüyorsam Esma-i Hüsna'yı söylüyorum. Allahu Teala'nın isimlerini anarak, Allahu Teala'yı anarak hakiki aşka dair işaretler vermekteyim. Sözüm eksik ve yanlış anlaşılmasın. Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır. Sorun kim bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı diyerek şiirini tamamlıyor hem Fuzuli hem Ferhâd Fânî. Sevgili dinleyiciler, bundan sonra da yer yer zaman zaman Ferhâd Fani'nin mısralarına işaret edeceğim. En büyük ustalarımızın en meşhur şiirlerine yaptığı tahmisler, teslisler hakikaten biter tükenir gibi değil. Yani tekrar tekrar üzerinde durulmayı hak eden çok güzel metinler. Biz elimizden geleni yapacağız. Tanıştırmaya çalışacağım sizlerle gücüm yettiğince. Şiirlerini şöyle bir derli toplu büyük kapak arasına girmesini, bir basılmasını da arzu ediyorum. Bakalım onu nasıl becereceğiz. Ee, inşallah bir himmet ehline rast geliriz. Ee, bu defa programın sonuna yaklaşmış bulunuyoruz artık. Her şey gibi e, sonu geliyor. Her şeyin bir sonu var programında, ömründe. Haftaya tekrar ecelden fırsat olursa, imkan olursa buluşabilmek ümit ve dileğiyle sevgili Polis Radyosu dinleyicilerine Allah'a ısmarladık diyorum. Dualarınızı talep ediyorum. Bizlerin iman selametimiz için, gülerek bu dünyadan ayrılmamız için e, dualarınızı eksik etmemenizi ümit ediyorum ve selam. Her şey gönlünüzce olsun sevgili dinleyiciler.